Aşağıdakilerden hangisi dünyanın küresel şeklinin sonucudur, bir sonucudur demiş. Dünyanın küresel şekli deyince aklınıza ekvatordan kutuplara değişen olaylar gelsin arkadaşlar. Tek tek bakalım. otuz derece enlemlerinde dinamik yüksek basıncın oluşması. otuz derece enlemdeki dinamik basınçların sebebi dünyanın günlük hareketidir. Eğer sıfır ve doksandaki termik basınçlar deseydi dünyanın küresel şekli olacaktı. Gitti. Dünyanın kendi ekseni etrafında yirmi dört saatte bir tur yapması. yirmi dört saat bir gündür arkadaşlar. Yani günlük harekettir bu da. Küresel şekli değil, gitti. Dünyanın yörüngesinin elips olması. Bu dünyanın güneş çevresindeki hareketiyle alakalıdır. O yüzden bu da, e, küresel şekli değil. Paralel çaplarının kutuplara doğru küçülmesi. Bu tamamen arkadaşlar dünyanın küresel şekline bağlıdır. Paralel en büyük paralel ekvatordur. Ekvatordan kutuplara gidildikçe paralel çapları küçülür diyeceğiz. Muson rüzgarının oluşması ise eksen eğikliğiyle açıklanır. Küresel şekli değildir. Cevabımız D seçeneği. yirmi bir Haziran'da koordinat sistemi üzerinde verilen merkezlerden hangisinde güneş daha önce doğar? Değerli arkadaşlar, biz şunu biliyoruz. yirmi bir Haziran'da ben nerede olursam olayım kuzeye doğru gidildikçe gündüz süresi daha uzundur. Peki hocam, gündüz süresinin uzun olması demek güneşin daha erken doğup daha geç batması anlamına gelmez mi? Evet. O zaman daha kuzeyde olan bir numaralı merkezde yirmi bir Haziran'da gündüz süresi daha uzun olduğu için güneş daha erken doğar ve daha geç batar diyeceğiz. Unutmayalım. O yüzden cevabımız bir numara. Eğer bize güneş daha erken değil de daha geç deseydi bu sefer de beş numara olabilirdi. Buna göre kütleleri eşit olan ve deniz seviyesinde oldukları varsayılan yukarıdaki haritada numaralandırılan, e, merkezlerin hangisinde cisimlerin ağırlığı birbirine eşittir? Bak bize ne diyor burada? Dünyanın kutuplardan basık olması nedeniyle yer çekimi kutuplara doğru artar. Cisimlerin, e, ağırlığı birbirine eşitse yer çekiminin eşit olması lazım. Peki hocam yer çekimi nasıl eşit olur? Aynı enlemdeyse, ekvatora olan uzaklıkları aynıysa yer çekimi aynıdır diyoruz. Bakın bir tane örnek verelim. Ne demiş? bir ve beş demiş. Bak bir numara nerede? Burada. beş numara nerede? Burada. beş numarada yer çekimi daha az iken bir numarada daha fazladır. Bunun aynı olduğunu söyleyebilir miyim? Eşit? Hayır. iki ve dörde bakalım. Bakın iki numara nerede? Burada. dört numara burada. Gitti. Ama bir ve ikiye baktığınızda aynı enlemde, aynı paralelde bulunuyor. Kutuplara olan uzaklığı aynı olduğu için tabii ki de yer çekimi aynıdır. O yüzden cisimlerin ağırlığı da birbirine eşittir diyeceğiz. Cevabımız A seçeneği.
Moskova'da yaşayan Mehmet, bugün Moskova'da güneşin doğuşuyla batış anındaki süre dünyanın kendi ekseni etrafındaki dönüş süresinin dörtte üçüne eşit olacaktır yorumunda bulunmuştur diyor. Moskova'da yaşıyor. Yani nerede yaşıyor? Kuzey yarımkürede yaşıyor. Dünyanın, dünya diyorum pardon, güneşin doğuşuyla batış anındaki süre dünyanın kendi ekseni etrafındaki dönüş süresinin dörtte üçüne eşit olacak. Dünya kendi ekseni etrafında ne kadar sürede dönüyor? yirmi dört saatte dönüyor arkadaşlar. Buna baktığımız zaman bu durumda hangi günlerin gerçekleşmiş olması beklenir diyor. Şimdi yirmi dört saatin dörtte üçüne baktığımız zaman yaklaşık on altı saatlik bir fark ediyor. O zaman kuzey yarımkürede on altı saatlik bir gündüz süresi varsa demek ki burası yaz mevsimini yaşıyor. Bakalım. Kuzey yarımkürede kış mevsimi, hayır, yaz mevsimi olması lazım, gitti. Güneş ışınları oğlak dönencesi değil, yengeç dönencesi olması lazım, gitti. İlkbahar ekinoksu değil, yaz başlangıcı olması lazımdı. Kuzey yarımkürede yaz mevsimi başladığına işte budur. Kuzey yarımkürede yaz mevsimi başlangıcı yani yirmi bir Haziran'da güneş ışınlarının yengeç dönencesine dik açıyla geldiği tarihte burada güne, güneşin doğuşuyla batışı anındaki süre yaklaşık on altı saatlik süre var. Bu en uzun gündüzü yaşıyor demektir. O yüzden cevabımız D seçeneği diyeceğiz arkadaşlar. Unutmayalım. Haritada işaretli merkezlerin hangisinde çizgisel dönüş hızı daha fazladır? Çizgisel hız dünyanın kendi ekseni etrafındaki dönüş hızıdır. Ekvator uzunluğu daha fazla olduğu için ekvator daha hızlı bir şekilde döner. Ama kutuplarda çizgisel dönüş hızı daha yavaştır. O zaman benim neye bakmam lazım? Ekvatora bakmam lazım. beş numaralı merkezde çizgisel dönüş hızı daha fazla iken bir numaralı merkezde daha azdır diyeceğiz. Hangisi daha fazla dediği için cevap E seçeneği diyoruz. Buna göre yukarıdaki şekilde numaralandırılmış noktalardan hangisinde yirmi bir Aralık günü e, ışınların atmosferde tutulma oranı en fazladır? Şimdi hocam şunu unutma. yirmi bir Aralık gününde güneşin nereye dik açıyla geliyor? dört numaraya. Güneş ışınlarının en kısa geldiği yer burasıdır. Yani güneş ışınlarının açısı en büyüktür ama tutulma oranı en az buradadır. Ama buraya ne kadar uzak olursam güneş ışınlarının atmosferde tutulma oranı daha fazla olur. O zaman buraya en uzak yer neresi? bir numaralı merkezdir. O yüzden yirmi bir Aralık'ta güneş ışınlarının tutulma oranının en fazla olduğu yer bir numaradır diyeceğiz. Hocam niye beş değil derseniz, bakın beş numarada tutulma oranı daha azdır diyoruz. Nereye göre? bir numaraya göre daha azdır diyeceğiz. O yüzden cevap A seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi dünyanın kutuplardan basık bir şekle sahip olduğunu kanıtlar? Değerli arkadaşlar, dünya kutuplardan basık, ekvatordan şişikti. Bunun en temel sebebi neydi? Tabii ki de e, dünyanın geoid şekliydi. Peki bunun kanıtlarına bakacak olursak, açısal hızın her yerde aynı olması, hayır bununla alakalı değil açısal hız. yirmi bir Aralık'ta güneş ışınlarının Oğlak dönencesine gelmesi, bu dünyanın eksen eğikliğiyle alakalı. Dünyanın güneşe olan uzaklığının değişmesi, yörünge hareketiyle alakalı. Bir günün yirmi dört saat olması dünyanın günlük hareketiyle alakalı. Ama Biz kutuplardan basık, ekvatordan şişik dediğimiz için kutuplar basık olduğu için yerin merkezine daha yakındır. Yerin merkezine daha yakın olduğu için yer çekimi kuvveti daha fazladır. O yüzden hangisi kanıtlarmış? A seçeneği diyoruz. Aşağıdakilerden hangisi dünyanın günlük hareketi orta, günlük hareketinin bir sonucu değildir? Dünyanın günlük hareketine bağlı olarak gün içinde sıcaklık değişimi, gün içinde basınç değişimi, meltem rüzgarlarının oluşumu, fiziksel çözünmenin meydana gelmesi, dinamik basınçların oluşumu, dünyanın batıdan doğuya doğru dönmesi, yerel saatlerin oluşumu günlük harekettir. Bakalım. otuz ve altmışta dinamik basınçlar ne demiştik? Dinamik basınç merkezi günlük harekettir. Eğer sana termik basınçlar deseydi bu dünyanın neydi arkadaşım? Şekliydi diyeceğiz. Bakalım. Gece gündüzün birbirini izlemesi, gece ve gündüz süresinin birbirini izlemesi dünyanın kendi ekseni etrafında dönüşüyle alakalıdır. E tabii ki de günlük harekettir diyeceğiz. Doğrudur. Sürekli rüzgarlar ve okyanus akıntılarının hareket yönlerinde sapmalar olması, kuzey yarımkürede sağa, güney yarımkürede sola doğru saparlar. Bu da dünyanın günlük hareketi yani dönüş yönüne bağlıdır. Fiziksel çözülmelerin oluşması dünyanın günlük hareketi günlük sıcaklık farkına bağlıdır. Ama mevsimlik rüzgarın oluşması adı üstünde mevsimler içerir. Yani yıl içerisinde gerçekleşir. Bu e, eksen eğikliği ile alakalıdır. Burada önemli bir rüzgarımız muson rüzgarı var. Eksen eğikliği oluşur. O yüzden cevabımız E seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi dünyanın yörüngesinin elips olmasının sonuçlarından birisidir? Değerli arkadaşlar, biz şunu biliyoruz. Dünyanın yörüngesi elipse özellikle baktığımız zaman üç Ocak tarihinde dünya güneşe en yakın, dört Temmuz tarihinde dünya güneşe en uzaktır. üç Ocak tarihinde dünya güneşe en yakın olduğu zaman çekim kuvveti artar ve dünya kendi ekseni etrafında daha hızlı hareket eder. Bu da özellikle şunu söyleriz, Şubat ayının kısalmasını sağlar. bir, iki. dört Temmuz tarihine baktığımızda dünya güneşe en uzaktır. Çekim kuvveti yavaşlar, çekim kuvveti azalır ve dünya kendi ekseni etrafında daha yavaş hareket eder. Bu da neyi doğurur arkadaşım? Unutma, Eylül ekinoksunun iki gün gecikmesine doğurur diyeceğiz. Bakalım. Yer çekiminin kutuplara doğru artması dünyanın geoid şekliyle alakalı. Sürekli rüzgarlarda sapmalar olması dünyanın günlük hareketiyle alakalı. Gece gündüzün ardalanması günlük harekettir. Bakın demiştik, Eylül ekinoksunun yirmi üç Eylül'de gerçekleşmesi, yani normalde yirmi bir olacakken yirmi üç olması tabii ki de yörüngenin elips olmasıyla alakalı. Mevsimlerde dünyanın eksen eğikliğiyle alakalıdır diyoruz. Aşağıdakilerden hangisi yirmi üç derece yirmi yedi dakika olan dünyanın eksen eğikliğinin sonuçları arasındadır? Bak, eksen eğikliği deyince aklına yıl içinde kavramı gelsin, soruları çözersin. Yıl içinde değişen her şey eksen eğikliğidir. otuz altmışta dinamik basınç kuşaklarının oluşması, dinamik basınç kuşakları dünyanın günlük hareketiyle alakalıdır. Gitti.
Yüksek enlemlerin soğuk olması ekvatoral, ekvatordan kutuplara değişen bir şeydir bu. Sıcaklık değişimidir bu. Bu tabii ki de dünyanın şekliyle alakalıdır. Gece gündüz sürelerinin yıl içinde değişmesi. Baksana kavram geldi mi? Geldi. Yıl içinde değişen gece gündüz süresi neyle alakalı? Eksen eğikliğiyle. Mev- mevsimlerin farklı uzunlukta olması, kuzey yarımkürede yaz, güney yarımkürede kış mevsiminin uzun olması, yörüngenin elips olmasıyla alakalı. Okyanus akıntılarında halkaların olması ise bu da arkadaşlar günlük hareketle alakalı diyoruz. Dünya bu hareket sırasında numaralandırılan bölümlerin hangilerindeyken güney yarımkürede gündüz süreleri gece sürelerinden uzundur? Bak ne demiş? Güney yarımkürede gündüz süreleri gece sürelerinden uzundur. Unutma. Güney yarımkürede en uzun gündüz yirmi bir Aralık'ta yaşanır. O zaman yirmi üç Eylül ile yirmi bir Aralık arasında gece ile gündüz süresi arasında gündüz süre şey burada gündüz süreleri gecelerden daha uzundur diyeceğiz. O zaman ne olacak? bir numaralı merkez ile iki numaralı merkezde burada gündüz geceden daha uzundur diyoruz. Unutmayalım. O yüzden bir ve iki yani A seçeneği olacak cevabımız. Aşağıdakilerden hangisi yer kürenin günlük ve yıllık hareketinden etkilenmez? Bakalım. Sıcaklık değerleri, evet gün içinde ve yıl içinde sıcaklık değişir. Güneş ışınlarının yere düşme açısı gün içinde ve yıl içinde değişir. Rüzgarın esme yönü tabii ki de, çünkü günlük harekete bağlı olarak özellikle sıcaklık farklarına bağlı olarak denizden karaya, karadan denize doğru esebilir. Gölge yönleri evet gün içinde ve yıl içinde değişir. Ama bak eksen eğikliğinin derecesi etkilenmez arkadaşlar. Eksen eğikliğinin derecesi dünyanın güneş etrafında dönerkenki derecesidir. Günlük ve yıllık hareketinden etkilenmez. O yüzden cevabımız A seçeneği. Numaralandırılmış noktaların içinde bulunduğu kuşaklar hangisinde sırasıyla doğru olarak verilmiştir? Bakın yirmi üç yirmi yedi yirmi üç yirmi yedi arası, yani dönenceler arasına biz sıcak kuşak deriz. Hocam sıcak kuşak seçeneklerde yok. Tropikal kuşak deriz buraya. Unutmayın, sıcak kuşak ya da tropikal kuşak deriz buraya. Bir O olacak. Şey L O olacak pardon. L'ye bakalım. L tropikal kuşak olacak. K'ya baktığınızda altmış altı otuz üçün üstüyse arkadaşlar burada kuzeyde ve güneyde burası kutup kuşağıdır diyoruz. Tamam mıdır? O zaman K merkezi kutup kuşağı olacaktır. yirmi üç yirmi yedi ile altmış altı otuz üç arasındaysa burası da orta kuşak olarak nitelendirilir. O yüzden cevabımız C seçeneği diyeceğiz değerli arkadaşlar.